Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber kankamla yere gezeceğiz. Merhaba. Merhaba merhaba. De. <laughs> Arkadaşlar pardon ya. <laughs> Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ne oynuyoruz? Şu anda şimdi bir gel kanka. Dur bir gel yazayım arkadaşlar. Gel. Gel. Gel gel kanka, sen bana gel bakayım gel. Gel kanka gel. Gel kanka gel bir gel. Kanka bir gel ya. Kanka gel gel. Kanka. Geliyor. Kanka biraz sen acaba hızlansan mı ya? Hızlan biraz, hızlan hızlan. Hızlan biraz. Ama ben sana artık mesaj yazamam da kanka. Öyle. Sen beni anla ya. Sen beni anla. Şimdi gizli yer göstereceğim. Gizli yer. Gizli yer. Gizli yer. <laughs> Evet, şu anda gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bunu bence herkes biliyordur ama bazıları bilmiyordur. Sanırım bir dakika. Sanırım bazıları bilmiyor. Dur bir sorayım. Kanka kim ya? Neden kanka? Sen neden? Neden? <laughs> Neden çıkıyor Allah aşkına ya? Neden? Bana bunu açıklar mısın? Neden? Nerede işte bir de çekiyordu vallahi Allah ya. Ben anneni mi yardım edeceksin? Kanka. Anneni mi? Annene yardım edeceksin. Teyzemlerden alacağım arabalar. Tamam. Tamam. <laughs> Neyse. Bay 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 arkadaşlar, şu anda çıkıyor. Şu anda eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve unutmuyorsunuz. Ve bay bay.